Ne yapıyorsunuz lan kamiller? Hay be! Şirin mirin örümcek duvara tırmandı. Ha! Yağmur yağınca örümcek ıslandı. Ha! Sonra güneş çıktı, her yeri kuruttu ve şirin mirin örümcek yine duvara tırmandı. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Ne yapıyorsunuz lan TikTokçular? Ha? Tiki tiki tok tok TikTok. Ne yapıyorsunuz lan kamiller? Hay be! Şirin mirin örümcek duvara tırmandı. Ha! Yağmur yağınca örümcek ıslandı. Ha! Sonra güneş çıktı, her yeri kuruttu ve şirin mirin örümcek yine duvara tırmandı. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Ne yapıyorsunuz lan TikTokçular? Ha? Tiki tiki tok tok TikTok.